Merhaba arkadaşlar. Bugün evimizde elma şekeri yapıyoruz. Çocuklarımızın sokaktan isteyip de alamadığı elma şekerlerini biz evimizde daha sağlıklı bir şekilde yapacağız. Bakalım malzemelerimizde neler var. Malzemelerimizde ben evde üç kişiyiz. üç tane elma aldım. Ee, biraz limon kullanacağız. Bir bardak suyumuz var. Bir bardaktan biraz az bir şekilde toz şekerimiz. Bu da hibisküs. Hibisküse elma şekerine renk vermesi için kullanacağım. Gıda boyasından ziyade hibisküs bir bamya çiçeğidir. Sağlıklıdır. Bu kırmızı rengi verecek. Bunlar da evimde bulunan çöpler, çöp şişler, kaşıklar. Bunların yerine çöp şiş de kullanabiliriz. Bunları da elmalarımıza geçireceğiz. Öncelikle hibisküsü suyun içine bırakıyorum. Renk vermesi için. Bir kaşık yardımıyla karıştıracağım. Bakın suyun rengi değişecek birazdan. Sonra bu suyu süzeceğim. Kırmızı bir su olacak. Biraz bekledikten sonra şunu atalım. Bakın suyun rengi değişiyor. Bunu süzeceğim ve şekerimde kullanacağım. Bu biraz beklerken orada şekerimi hemen ocağa koyuyorum. Bir küçük bir tencere yardımıyla önce şekerimizi karamelize ediyoruz. Tamam. Karamelize olmuş şekerimize süzdüğümüz hibiskusu ilave ediyorum. Evet. Şekerimiz eriyor suda. Hibisküs kırmızı rengi verdi. Biraz kaynayacak. Kaynadıktan sonra limonumuzu ekleyeceğiz. Limonumuzu sıkıyorum. Şerbetimiz hazır. Şimdi bunun altını kapatıyorum. Biraz soğumaya bırakacağım.
Evet, şerbetimiz soğurken yıkanmış elmalarımızı çubuklarımıza geçiriyoruz. Bunlar ince olduğu için ben biraz iki tane birlikte yapacağım. Bunları çocuklarımızın doğum günü organizasyonlarında veya böyle arkadaşlarıyla okul partilerinde her zaman hazırlayabiliriz. Şimdi elmalarımızı bu şekilde Evet, elmaları bu şekilde yaptıktan sonra bir metal bir tepsinin üstüne koyuyoruz ki sonradan yapışacak, alması kolay olsun diye. Kıvamı biraz daha koyu yaparsanız veya soğuduktan sonra tekrar şerbete batırırsanız şekeri daha yoğun olur. Evet, son elmamızı da yaptıktan sonra kalan şerbetimizi bir kavanoz yardımıyla saklayabiliriz. Daha sonra yapmak istediğimizde tekrar kullanabiliriz. Elma şekerlerimiz hazır. Herkese afiyet olsun.